Hadi oğlum aç ağzını, yorma beni. Açar mısın ağzını? Lütfen yorma beni Kaya. Hadi aç.
Fıstık.
Hı.
Peynir ver bakayım oradan.
Sen yemesen çok kilo aldın. <laughs>
Yuttun mu?
Leyla kapat artık şunu.
Ver şunu kısalım biraz.
Kapat dedim sana. Siz de. Başlayacağım telefonunuza da tabletinize de.
Açma sakın.
Yemek dediğiniz edeple yenir ya. Sofra burası, ahır değil. Yok tabletler, yok sosyal medyalar. Keyfe keder sofraya gelmemeler. Her Allah'ın günü bir terbiyesizlik. Bir çeki düzen verin artık kendinize, yeter.
Pişt, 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 pişt. Pişt. Kız nereye gidiyorsun? Buraya gel çabuk. Bana bak. Nereye gidiyorsun böyle benden habersiz? Hiçbir yere gidemezsin. Kime diyorum ben? Tavuğunuza kış mı dedik Hülya Hanım? Neye katırlandınız gene?
Vakfın toplantısına gidiyorum, oyalama beni.
Tamam güle güle git. Ver bir yanak öyle git.
Peki.
Bir de yarın akşam şöyle ailece biz bize güzel bir yemek yiyelim olur mu? Şu son sofra meselesini de telafi etmiş olurum.
Parçala kır, ondan sonra annenin gönlünü al haydut.
Kimin oğluyum? Ben bu işleri iyi beceririm bak bilirsin.
Kız arkadaşın nasıl? Değdi mi uğruna sofraya gelmemene bari?
Ayrıldık biz, o defter kapandı.
Peki, yarın olur, tamam.
Güzel. Ver bakayım öteki yanaktan da öksüz kalmasın. Öyle tek yanak olmaz. Mis gibi kokuyorsun.
Bir kere bunların değişmesi lazım. Avizenin de hepsi bir sisteme bağlı olduğu için sökülmesi lazım.
Bunun mu?
Evet.
Yok, bu sezonda olmaz. Bunu yaza bırakalım.
Tabii Aslan Bey ama haberiniz olsun yaza fiyatta oynama oluyor biraz.
Bize de mi oynama oluyor? Hayırdır amca, bir şey mi oldu? Sen bu saatte böyle kalkmazdın erken.
Nasılsın yeğenim? İyi misin? Dün gece seni rüyamda gördüm de merak ettim, bir arayayım dedim.
Hayırdır inşallah.
Boyundan büyük bir işe kalkışıyordun. Sonra pişman olup tıpış tıpış yanıma geliyordun. Aman amca kurtar beni, aman amca koru beni diye işli işli ağlıyordun. Ama iş işten geçmiş oluyordu.
E soluna 3 defa üfleseydin ya, bak babaannem öyle yapıyor. Şeytan kovarmış.
Üfledim. Üfledim, merak etme, üfledim. Yeğenim arayı açmayalım. Yakında bir görüşelim.
Tabii tabii, sen ne zaman istersen. Kendine iyi bak.
Sen de yeğenim. Sen de iyi bak. Hadi kal sağlıcakla.
Eyvallah amca.
Yağmur yani. Bir kere de al kızım şu anahtarını.
Çıkarıyor muyuz ayakkabıyla?
Bu fotoğraf mıydı?
Bu değil. Şu olabilir galiba.
Ya neydi o laf? Bir laf vardı. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Ama her mutsuz ailenin kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Herif ne güzel yazmış. Biz böyle bayılmıyor muyuz ya aile konusu gelince didik didik her şeyi böyle macunlamaya? Hı? Onlardan almış olduğumuz mutsuzluğu bile kutsuyoruz. Hatta en hastalıklı olan şey de ne biliyor musun? Öyle bir yer ki bu aile denen yer. Bütün kötülükler iyi niyetle yapılır. Böyle tatlı tatlı. Benim 5 yıl önce babam intihar etti Devin. Ve ben bunu ilk defa kendimi yüksek sesle söylerken buluyorum. Babam benim küçükken hiçbir zaman bir kere bile olsun böyle başımı okşamadı. Hep diledim, hep istedim. Böyle bir kere ya, bir kere dedim ki yani... Oğlum seni çok seviyorum dediğini duymak için nelerimi vermezdim. Ama duyamadım. Ama ben onu çok sevdim biliyor musun? Senden yediğim kafaya. Güzel kafaydı. Haklısın. Senden özür dilerim. Ve şu an babam benim karşımda olsaydı ne derdi biliyor musun? Bak sesi şu anda kulaklarımda. Lan hıyar, sana daha ilk randevuda kafayı yapıştırmış bir tane kız bulmuşsun. Daha neyi bekliyorsun? Yıkıl karşımdan. <laughs> Vallahi bak. Biz aynı yerden yaralıyız seninle. Biz yanlış sevilen yalnız çocuklarız. Yani birbirimizi iyileştirebilir miyiz? Bak gerçekten bunu bilmiyorum. Belki birbirimize çok kötü geleceğiz. Belki birbirimizi zehirleyeceğiz ama bildiğim tek bir şey var. O da sen benim Kazanamayacağım en güzel kavgam olacaksın. Ama yine de istiyorum. Bize bir şans daha ver. Yarın seni alıp bir yere götüreceğim. Beni en net tanıyacağın yere götüreceğim. Yarın seni bu saatte bekliyor olacağım.
Bekleme.
El salla, el salla. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip.
Hiç laftan anlamaz mısın sen?
Ne gülüyorsun oğlum yine?
Hiç. Yine çok güzelsin.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Daha ciddi bir şeyler giyinebilirim.
Bence gideceğimiz yere gayet uygunsun.
Ne yaptınız Vedat?
Kız şimdi evinden çıktı Hülya Hanım. Aracına biniyor. Takipteyim. Issız bir yerde halledeceğim.
Tamam, tamam.
Kaya bunu kaçıncı kez seyrediyorsun ya?
Bu ne? Acil durum toplantısı mı?
Ay ne bileyim Aslan istemiş.
Benim için istedi. Gönlümü almak hem de son hatasını telafi etmek için. Bir itirazı olan var mı? Buz eksikmiş burada. Buzumuz yok.
Hah geliyor.
Sıkılırsam basar giderim.
Tamam.
Devin. Ailem. Ailem. Devin.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Leyla, büyük ablası.
Çok memnun oldum Leyla Hanım.
Ben de Ceylan.
Merhaba Ceylan, çok memnun oldum.
Bir sandalye, bir servis daha alalım lütfen.
Sen Devin'i merak etmişsin. Öyle peşine adam falan takmana gerek yoktu. Söyleseydin bana, ben önceden tanıştırırdım seni.
Efendim çok memnun oldum. Devin ben.
Gel Devin.
Merhabalar, çok memnun oldum.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Oturalım o zaman. Buyurun sofraya.
Şöyle geç Devin. Rahat mısın?
Gayet iyiyim, sağ ol.
Unutmuşum şuraya bak. Al benim telefonumu.
Kızım ne iş yapıyorsun?
Ben psikoloğum.
Aile indirimi var mı sizde?
Ceylan'dı değil mi?
Evet.
Ceylan. E hadi o zaman. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sana yemekleri tanıtayım. Muazzam. İçli köfte, ezme
Çok mersi.
Ben çiğ köfte istiyorum.
salata, Adana kebabı, beyti diye geçer.
Ben de istiyorum.
Kuşbaşı var. Biberleri acı olabilir.
Tamam.
Onun dışında burada ciğer var. Orada çiğ köftemiz var.